Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sunar.
Hem topsuz oyunda gayet, şu anda en zor gol yiyen takımlardan bir tanesi Galatasaray.
En iyi pres yapan takım diyebilir misin?
Ee, en iyi rakibi karşılayan takım. Zaten pre, istatistikler olarak da yukarıda.
Fenerbahçe'yle birlikte.
Yani pres verimi en yüksek takım Galatasaray. Gittiği zaman sonuç alıyor. Ee, hal böyle olunca zaten işi topsuz oyunda çözünce Icardi, Mertens sana bir şekilde maçı çözüyor. Ee, zaten önemli olan bu abi. Her zaman ben bunu savunuyorum. Yani ki savunmaya da gerek yok. Görünen köy kılavuz istemez durumu var. Dünyada da en başarılı, şu anda mesela izlemekten en keyif aldığım takım Arsenal ki şampiyonluğa gidiyor. Daha önce işte City yıllarca yaptı bunu. Ya topu ayağına aldıktan sonra fark yaratan adamlar ne kadar çok sahaya atıyorsan bir şekilde, bu oyuncularla ne kadar iyi topsuz oyunu oynuyorsan o kadar büyük maçlar, maçlarda fark yaratıyorsun. Galatasaray'ın seçtiği yolda bu.
Ee, ya
Yani üç tane e, Etebo'yla yaparsın topsuz oyunu ama topa senin ayağına gelince de bir, bir fark yaratamazsın.
sol bekin Zinchenko olunca fark yaratıyorsun.
E yani aynen.
Ee, ki City bunu kendi yapıyordu, işte Arsenal'e verdi. Bir de öyle bir durum var ya.
Biz çok yaptık alın biz de siz yapın.
O kadar o kadar e, rakip görmemişler ki rakibine şey vermiş yani.
Evet doğru aynen.
Bak hani çakal çakallık radarından mesela Chelsea'ye vermez onu.
<laughs> Doğru. Jesus da öyle.
United'a vermez ama Arsenal
Cucurella'yı alacaklarını düşündüler. Onu da Chelsea aldı ki bence Cucurella da çok eksik bir oyuncu Zinchenko'ya göre. Hani Jesus anlarım da hani Haaland'ı falan aldın ama Zinchenko biraz saçma oldu. Neyse o ayrı bir konu şimdi.
ee, bu bir konuşasımız varmış. Ben de dizginleyerek sordum.
Zinchenko, Zinchenko saçma bir saçma bir şey olmuş evet.
Denedim. Olmadı, tutamayınca söyledim. Ee, ama Galatasaray'da forvet arkası, yani Mertens Icardi'nin arkasına bir on numara kimlikli bir sekiz numara, sekiz numara kimlikli bir altı numara ki yani klasik yani ben topumu kaparım başka iş yapmam oyuncusu da değil Torreira ama e, yani Icardi ile başladık, doğal takımın yani gösterişli starı. Mertens'in performansıydı ama bence maçın bir numarası açık ara Torreira. Yani öyle bir Antalyaspor kurguyla çıkmıştı ki yani Sergio'ya hakikaten çok az top değil ve Sergio ile alakası yok bu durumun.
Hı hı.
Normalden daha e, az pas trafiğine girdi. Normalde ondan dönmesi lazım organizasyon ama gerçekten Nuri Şahin çok iyi yerleştirmiş takım ve e, bu mesajı da vermiş. Yani Oliveira'ya top aldırmayın. Onların organizasyonu düşecek diye. Ve iş tamamen Torreira'nın ikili mücadeleleri kazanma yüzdesine kaldı. Yani Torreira bir tık yorgun bir gününde olsa, kötü uyuduğu bir gününde olsa Galatasaray çok başına bela açabilirdi Antalya kontratakları ama yani ezdi geçti ya, silindir gibi ya. Hani şey gibi ya. Bir do lise hani lise oyuncularıyla ortaokul oyuncuların maçı gibi mücadele kazandı.
on dört tane ikili mücadele başarısı vardı galiba.
Hani öyle hani kalıplı mı şey de değil. Hani boylu postlu böyle yani döve döve alan bir oyuncu ama e, inanılmaz gerçekten fizik kuvvetiyle e, aynen abi ağırlık merkezde yere yakın hakikaten düşmüyor.
Ye- yere sıkı basıyor. Sağlam basıyor yani.
Hiçbir şey yok. Çok güçlü. Muazzam bir performans. Ben maçın adamı olduğunu düşünüyorum. İstediği kadar asisti golü şey olmasın.
Bu arada bir önceki ma- bir önceki maçta başarılı mıydı?
Yani özellikle son iki maçtır böyle Dünya Kupası'ndan sonra bariz bir form yükselmesi var bu arada Torreira'da.
Bence de bu arada.
Ama özellikle son iki maçtır bu dediğini çok bariz yapıyor. Yani siz önde istediğiniz kadar rahat rahat oynayın. Dönen toplarda baskı yapın. Ben süpüreceğim zaten hissini veriyor. Ve süpürüyor da.
Ee, ilk Icardi'nin lafı geçtiğinde ben çok tereddüt etmiştim. Ee, ondan sonra şey olduğunda yani ben şampiyonluğa benim inandığım gün, Galatasaray şampiyon olacak galiba, olabilir diye inandığım gün. Her gün de yayın açıyordum o dönem kendi kanalımda. Torreira'nın geldiği gün. Hatta bir şey var. Torreira gelmeden bir hafta önce falan bir kullanıcım işte şey arıyoruz. Yani defansif orta saha konuşuyoruz. Ee, işte Gueye'nin de adı geçiyor yani.
Torre... Torreira olmaz mı? O yayında ben de vardım.
Ya Gueye de Gueye tamam star ama yani şey diye gözüyor bakıyor. Yani star kontratı vereceksin ama bu takımın ihtiyacı Gueye mi falan. Hani bir tereddüte düşürüyordu beni. Ben daha dinamik bir adam gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı.
Yani çok iyi defansif orta saha değil ama çok dinamik bir adam daha iyi olur diye. Kafamda da oturmuyordu bir türlü. Bir kişi bana dedi ki Torreira olur mu?
O da yayında ben de vardım işte.
Değil mi? Beraber miydik?
Çok mantıklı falan dedik.
Aa, değil mi? Bir coştuk değil mi?
<laughs>
Hatırlıyorsun. Abi gözüm parladı Torreira ihtimaline. Sonra Torreira geldiği gün ben inandım. Galatasaray'ın şampiyon olacaksa Torreira yapalım. Çünkü bu yapıyı, yani şu an Icardi'yi konuşabiliyorsak yine Torreira sayesinde. Torreira'nın katkısı sayesinde.
Hat, hatta Mertens'i, Sergio'yu.
Aynen hepsinde payı var.
Hepsini bir anlamlı.
Yani hepsi bir primlerinin yüzde onunu Torreira'ya atsalar
Ben de Torreira yayınında voleyde şey demiştim.
Torreira Vakfı'na bağışlamaları lazım.
Si- siyah altılı demiştim. Siyah altılı. Okey'de böyle siyah beşin olur, siyah dört olur. Siyah yedi sekiz gider ya. Bir tane siyah altılı koyarsın oraya. Bütün olduğu gibi bütün taşlar pere dönüşür. Torreira da onu saldı yani. Bir anda Sergio da bir anlam kazandı.
Evet, Bakırköy kahvelerinden çıkma bir tespit.
Mertens tabii ki. Tak tak tak.
<laughs>
<laughs> Özlüyoruz be o günleri.
Evet, e, Veli Efendi de ganyan yapmadan önce e, bu <laughs>
Jockey komşularımızla.
güzel. E, Torreira ya, hakikaten muazzam bir fark yaratıyor. Bence dediğim gibi şu yapının tamamen en önemli, en kritik oyuncusu. E, ama tabii kademesine de bir parantez açmak lazım. Torreira'nın kademesine girmek de kolay değil. Berkan da en azından ya Torreira cezalıysa bir şeyse, yani bir sıkıntısı varsa Berkan da bu işi oynayabilir. Herkesi tek tek ikna etmesi. Çünkü ya Berkan'ın ağzını burada ağzımıza aldığımızda işittiklerimiz seviyesi şeydi yani artık hani bu futbolcu değil seviyesiydi. Ama geldiğimiz noktada Galatasaray'ın iki tane, bir tane star altı numarası var. Bir tane de gerçekten oynadığında güvenilir bir yerli altı numarası var.
Yedekle ya.
Altı numara defterini bu ikili kapattı. Ee, muazzam bir performans.
Yani geçen hafta saklama kabına koyduğumuz bir oyuncu vardı. Onu da sözümüzde duralım. Abdülkerim'den de bahsetmek lazım bence. Ee, yani aslında Torreira'nın yaptığını biraz da savunmada destek veriyor. Benzer şey yaparak Abdülkerim. Dönen toplarda çok iyi bir stoper.
E, yani Torreira'dan seken Abdülkerim'den sekmiyor. Ve hava toplarında çok zaten başarılı. Yani Galatasaray'ın baskısını sürekli hale getiren bir stoper. Bir de e, mesela bu tip rakiplere karşı biraz geride bekleyen, kompakt şekilde Galatasaray geride bekleyen rakiplere karşı Abdülkerim'in buraya topla, driplingle çıkması takımı öne taşıyan bir özellik.
Aynen.
Hem topla çıkıyor öne doğru hem de uzun paslarla yine o hattı tamamen kıran bir oyuncu haline dönüşüyor. Yani dörtlü savunma önünde beşliyle bekliyor diyelim Antalyaspor ya da başka bir rakip Galatasaray'ın. Abdülkerim o topla çıkıp uzun pas attığı anda forvet hattını zaten o beşli hat komple kırılıyor. Hiçbir anlam ifade etmiyor. Bu bağlamda hakikaten alternatifsiz oyunculardan bir tanesi Abdülkerim. Çok çok kritik Galatasaray için.
Ee, Galatasaray
Ve çok doğru bir transfer oldu da ortaya çıkıyor yani günden güne.
muazzam bir transfer. Ha, hele ki Galatasaray'ın bu yerli sıkışıklığında. Yani Abdülkerim'in performans veremediğini düşünürsen Galatasaray'ın bu sezonu geçirmesi mümkün değil.
Evet.
Gerçekten keseceksin yani. En kötü Rashica'yı keseceksin. En kötüsünden bahsediyorum. Yani kabul edilebilir ihtimalden.
Hem marka modeli, marka modeli stoper performansı alıp bir de Türkiye yani üstüne.
Belki Berkan oynatmak durumunda kalabilirdi mesela. Torreira Berkan yapı falan. Ya Oliveira'dan ya Mertens'ten vazgeçelim. Ona dönebilirdi.
Evet.
Ee, işte ben takımın taktiğini değiştirmeye kadar giderdi. Ee, iş başka bir yere gidebilirdi. Abdülkerim'in katkısı çok mühim. Ee, burada da e, yani bence on yıl sonra falan bile hatırlanacak. Abdülkerim'i almak üzereyken birebir görüşmesinde Abdülkerim'i tamamen e, transferden çekilmeye yol açan Ali Koç Abdülkerim konuşması, Abdülkerim Bardakçı konuşması bence hatırlanacak bir şey oldu.
Evet.
Kırılma noktası olacak sezon için. dokuzda dokuzu var Galatasaray'ın şu anda. Şimdi Giresunspor, sonra Ümraniye içeride, sonra Trabzon içeride. Böyle bir serisi var Galatasaray'ın on ikiye gidebilmek için. Giresunspor'da takımın yıldız stoperi yok. Yani bence hatta takımın da en önemli oyuncusu Alexis Perez. Alexis Perez yok. Ee, Campagnaro yok. Ee, Campagnaro diyorum ya. Campunazo yok.
Hı hı.
Campagnaro Kayserispor'da. Campunazo yok. O da milli takıma gitti. Alexis Perez'le birlikte.
Ben de bakıyorum fikstüre şu anda.
Ve Mejia yok. Mejia da çok ciddi form yakalamış. E, takımın önemli orta saha oyuncularından biri.
Yani Giresun Ümraniye altı puan gayet ideal yani.
Gayet makul gözüküyor. Giresunspor'un da dediğim gibi takım savunmasına dayalı bir ekip. E, oradaki kritik oyuncuları çekince e, ak- akan bir takıma karşı neler üretebilirler çok emin değilim. Ben
Bir, bir arada Trabzonspor maçı var. Ondan sonra mesela maaşları alamayan Antep deplasmanı.
ama yeni başkan geldi, muhtemelen alırlar o zaman.
Ha, öyle mi?
Aynen.
Sonra Kasımpaşa içeride.
Ee, on üç Şubat'a kadar ödenir diye <laughs> düşünüyorum.
<laughs> Belli olmaz.
Ee, devam devam gelebilir bu arada. Yani hiç şaşıracağım bir durum yok. Burada ya bu, bu maçta Galatasaray e, yenerse lan helal olsun diyebileceğin seviye bir maç. E, on altı Nisan'da Beşiktaş Galatasaray.
Evet yani hepsinde ideali üç puanı yani oraya kadar.
Aynen. Ya tabii kaybedebilir. Kaybedecek de bence yani. İlla olur yani. Puan kaybı olur. Olmayacak diye bir şey yok ama.
Ama kağıt üstünde zor maç dediğin.
Kağıt üstünde üç yazarsın.
Hı.
Ya mantıklısı üç yani bunların. Şu anda en azından.
Evet şu anda şu anki formda. Bakalım.
Ee, dediğim gibi Giresunspor'da eksikler var. Ee, maçtan sonra tabii ki değerlendirmelerimizi yapacağız. Ee, muhtemelen canlı yayında da oluruz. Ee, Galatasaray bahsini kapatalım. Ee, Galatasaraylıları da keyifli günler geçiriyorlar. En son puan kaybı konuştuğumuzda hani insan hatırlamakta bile güçlük çekiyor. üç ay geçmiş abi. üç ayı devirdik.
Hangi maçmış?
Alanya maçı. Onda da aslında bir hakem e, hatası üstünden gelişen bir maçtı.
Ha. Sacha Boey. Evet. Aslında oyun
Normalde Galatasaray'ın beş sıfır beş bir alacağı bir maçtı yani.
o maçın ilk yarısıyla Galatasaray'ın güçlü oyuna dönüş maçı aslında oydu, ilk yarısıydı.
Aynen yani. Galatasaray en son kötü oyunu Kayserispor maçı.
Evet.
Kayserispor maçı. Ee, teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Şimdi Fenerbahçe bölümüne geçiyoruz. Fenerbahçe konuşacağız.
Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sundu.